Arkadaşlar, elektrikle yüklü cisimler şekildeki bir dengede ise sistemi inceleyeceğiz. Burada M1 kütleli cismin ağırlığını aşağıya doğru gösterirsek M1 çarpı G. Aynı şekilde M2 kütleli cismin ağırlığını gösteriyorum. Bu da M2 çarpı G. Burada arkadaşlar Q1 ve Q2 cisimleri birbirlerine ne yapmış? İtmiş. O zaman iki cisim de aynı işaretli olmak zorunda. Bunların yük miktarlarıyla ilgili hiçbir şey söyleyemeyiz. Q1, Q2 büyüklükleri bilinemez. Sadece işaretlerinin aynı olduğunu söyleyebiliriz. O zaman Q1, Q2'yi ne yaptı? İtti. Bu tarafa doğru bir elektriksel kuvvet uyguladıysa aynı şekilde Q2 de Q1'i zıt yönde, yani bu tarafa doğru yine aynı büyüklükte kuvvetle itmek zorunda. O halde arkadaşlar F'ler aynı iken cisim üzerine etki eden tek kuvvet ne kalıyor? Ağırlıklar kalıyor. O zaman ağırlıklara bakarak iplerdeki gerilme kuvvetlerinin büyüklüklerini sıralayabiliriz. O halde ilk olarak eğer ağırlıklar eşit ise ne olur? T1 ile T2 birbirine eşit olur. Çünkü ağırlıklar da aynıysa F'ler de aynı olduğu için bunların bileşkesi olan T'lerin aynı gelmesi lazım. O zaman her şey eşit arkadaşlar. Açılar da birbirine eşittir deriz. İkinci olarak diyelim ki mesela M1 M2'den daha ağır olsun. Yani M1'in kütlesi M2'den daha büyükse eğer buradaki ağırlığımız daha büyük olacağı için T1 T2'den büyük olur. Ağır olan cismi hareket ettirmek daha zor olacağı için alfa açısı da daha küçük olur. O zaman tam tersi M2 kütleli cisim daha büyük ise eğer buradaki cismin ağırlığı daha büyük olacağı için T2 de T1'den daha büyük olur. Yine ağır olan cismi hareket ettirmek daha zor olacağı için alfa büyüktür beta olur. Yani ağırlığı fazla olan cismin bağlı olduğu ipin açısı daha küçük olur. Bunu daha çok yorum sorularında kullanacağız. Şimdi buradaki örnek bir yorum sorusu. Bakalım neymiş? Şekildeki yüklü cisimler serbest bırakılınca verilen şekillerden hangileri gibi dengede kalabilir? Bakın biri artı biri eksi yüklü cisimler. Bunlar serbest bırakıldığında ne olacak? İkisi de birbirini çekecek. Bakıyorum üçüncü şekle baktığımda X Y'yi kendisine doğru çekmemiş mi? O zaman üçüncü şekildeki gibi cisimler dengede kalabilir. Birinci şekle bakacak olursak cisimler birbirlerini itiyor. Böyle bir şey mümkün mü? Bir düşünelim. Bunlar zıt işaretle yüklüler. O zaman bu cisimler birbirlerini çekerse, yeteri kadar çektiklerinde temas ederseler arkadaşlar ne olur? Yük alışverişi gerçekleşir. Diyelim ki eksi yük miktarı daha fazlaysa eğer yük alışverişi sonucunda ikisi de eksi yüklenir. Ne olur ondan sonra cisimler birbirlerini itebilir. Yani bu da olabilir. Cisimler birbirine dokunabilirse.
Peki ikinci öncüldeki gibi dengede kalabilir mi? Buna bakalım. X cismi hiçbir kuvvet etki etmiyormuş gibi düşey düzlemde durmakta. Ama Y cismini ne yapmış? İtmiş. Böyle bir şey olamaz. Eğer Y cismi uzaklaşıyorsa X'in de uzaklaşması lazım. Y cismi yaklaşıyorsa X'in de yaklaşması lazım. Biri hareket ederken diğeri aynı şekilde kalamaz. Yani cevabımız 1 ve 3 arkadaşlar.